Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Bursa Yıldırım'dan sizlere sesleniyoruz ve bu bölgede güzel, kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz ettirmiş Ebrar Hanım'la birlikteyiz. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, misafirperverliğinize daha iyi olduk Ebrar Hanım. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ebrar, 23 yaşındayım. Uludağ Üniversitesi Resim Bölümünde okuyorum. Yaklaşık 2 yıldır bu işi yapıyoruz. Bu işe ilk olarak evlerde işte duvarları boyayarak başladık. Daha sonra şu an iş yerlerini de boyamaya başladık. İşlerimiz büyüdü. Bu şekilde insanların hayallerini gerçekleştiriyoruz. İnsanlar hayal ediyor, biz onları işte özel mülklerine, iş yerlerine renk katarak aktarıyoruz.
Peki Ebrar Hanım, bu 2 yıl içerisinde yapmış olduğunuz çalışmaları öğrenebilir miyiz?
İlk olarak evlerde çocuk odalarını boyamaya başladık. Daha sonra ilk işimiz olarak, büyük işimiz olarak spor salonunu yaptık. Yaklaşık bir ay sürdü burası. Daha sonra daha küçük işlerde de yaptık ama en büyük ve en göz bebeği işimiz burası oldu bizim için.
Peki spor salonunda ne gibi hizmetler verdiniz? Boyadığınız ve yaptığınız duvarları biraz anlatır mısınız?
Burası ilk başladığımız zaman inşaat halindeydi. Daha sonrasında Zeynel Bey ile oturup kararlaştırdık. 15 duvar yapacaktık. Kimisi isteğe göre, Zeynel Bey'in isteğine göre yaptık. Kimisini kendi tasarımımız olarak yaptık. Arkamızdaki çalışmada da kendimize ait işte arka plan olsun eklemeler yaptık. Bu şekilde tasarımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Kendimizden bir şeyler katıyoruz ve mekanları renklendiriyoruz. Bu 15 ayrı duvarı yaklaşık 1,5 ayda yaptık ve çalışma saatleri biraz uzundu. Çünkü 2 kişi çalışıyoruz ve biz sprey boya kullanmak yerine el işçiliği, yani ince fırçalarla çalışıyoruz. Bu da tabii ki süreyi arttırıyor bizim için. Çalışması daha meşakkatli oluyor. Bunu yaklaşık 4 günde gerçekleştirdik bu resmi. Normalde bir hafta sürmesi gerekirken daha kısa süreye indirdik. Çünkü belli bir yetiştirmemiz gereken zaman süre oluyor, açılış oluyor. Açılıştan önce başladık çünkü biz bu işe. Arkadaşımı çok severek ve isteyerek yaptığımız bu işi hani 4 günde de 3 günde de mümkün kıldığımız şekilde gerçekleştirebildik.
Ebrar Hanım, bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Şimdi arkadaşımı kullandığımız malzemeler ve el işçiliği konusunda bahsetmesi için davet edebilirim.
Sizler de hoş geldiniz Melek Hanım programımıza. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Melek Hanım, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Melek Uğuz, Uludağ Üniversitesi'nden geldim. Beraber bu işe 1,5 seneden beri devam ediyoruz.
Öncelikle yaptığımız çalışma kolay bir çalışma değil. Bayağı zamanımızı aldı ve bizim yaptığımız sanat ikiye ayrılıyor. Bir grafiti olarak ayrılıyor, bir de yağlı boya olarak ayrılıyor. Grafiti genelde sprey boyayla yapılan bir çalışma ama bizim yaptığımız çalışma yağlı boya, yani akrilik boya da kullandığımız var. Tek tek fırça darbeleriyle bu hizmeti en güzel şekilde veriyoruz.
Peki efendim, yapmış olduğunuz çalışmalarda malzemelerinizin kalitesi çok önemlidir diye düşünüyorum. Bu anlamda bize bilgi verebilir misiniz?
Bizim malzemeleri aldığımız özel bir kırtasiye var, sanatsal malzemeleri satan. Oraya gidip akrilik boya ile çalıştığımız için akrilik boya alıp fırçalarla sanatımızı gerçekleştiriyoruz.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizin farkınız nedir?
Bizim farkımız kaliteden ödün vermiyoruz. Realist ve gerçekçi çalışıyoruz. Bu yüzden bizi tercih edebilirler.
İzleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Instagram adresimiz duvars.türkiye. Oradan bize ulaşabilirler. Aynı zamanda tüm sosyal medya platformunda bize ulaşabilirler. Tüm 81 ilde hizmetlerimizi sunacağız.
Bize vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Sizler de teşekkür ederiz. En özgün çalışmalarımızı hizmete sunacağız. Herkesi bekleriz.
Değerli izleyicilerimiz sunmuş oldukları kaliteli ve güzel hizmetleriyle burada adından sıkça söz ettirmiş bir duvar tasarımcılarıyla birlikteydik. Ebrar ve Melek Hanım'la birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.